Türkiye Yazarlar Birliği kitabına göre konuşalım etkinliğinde bu hafta yazar Muhsin Duran'ı ağırladı. Duran, çocukluğu ve ilk gençlik yıllarının geçtiği memleketi Tokat'ı konu alan Almalık Masalı kitabının yazım sürecinden bahsetti.
Öğrenciliğimden bu yana kalem elimden düşmedi. Çevremle ilgili bir takım notlar aldım. Ama burada hep gördüm ki genelde hep başkalarının filmini izliyoruz. Başkalarının hikayesini, öyküsünü okuyoruz. Başkalarının masallarını çocuklarımıza anlatıyoruz. Çevreme şöyle bir baktığımda veya geçmişime şöyle dönüp de bir çocukluğuma baktığımda bu hikayelerin daha da enteresan olanlarını yaşamışız hayatta. Onun için tabiri caizse kazmayı hemen ayağımın dibine vurdum. Arkeologlar gibi. Orada bulduklarımı efendim bu kitapta sergiledim. Bunların her birisi çocukluk hatıralarımdır. Bizim zamanımızda köy gerçekten köydü. Bütün alet ve edavat ağaçtandı. İnsanlar toprakla hemhal olurlardı. Ama şimdiki köyler o köy olmaktan çıktı, köy kent oldu. Geçmişte siyasi bir söylemdi bu köy kent. Gerçekten köy kent oldu. O doğal köyleri biz yaşamıştık. Bir baktım ki bu bizim hayatımızın yaşandığı, o çocukluğumuzu yaşadığımız köyler kayboluyor. Aman kaybolmasın diye çevremde görmüş olduğum insanları hikayeleştirdim.
Programın moderatörlüğünü yazar Selvi Gül Kandoğmuş Şahin üstlendi.
Biz de ayda bir, 15 günde bir bazen konuklar alıyoruz. Bu konuklar aslında çok böyle planlı programlı değil de çok böyle önde olmayıp ama gerçekten güzel değerli büyüklerimizi ağırlamaya çalışıyoruz. Örneğin Rukiye Saran Aydın 79 yaşında hikaye kitabı yayınlandı. İlk konuğumuz oydu. Bence çok kıymetliydi. Muhsin hocamız da çok değerli, çok kıymetli. Daha çok böyle değerleri öne çıkartmak, hani onların bıraktığı mirası anlamlı bir şekilde bir izlek oluşturmak, bunların ortaya koyduğu eserlere dikkat çekmek amacımız.
Etkinlik sonunda katılımcıların sorularını yanıtlayan Muhsin Duran, okurları için kitaplarını imzaladı. Türkiye Yazarlar Birliği kitabına göre konuşalım projesi kapsamında yazarlarla okurları buluşturmaya devam edecek.